Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile birlikteyiz. Arkadaşlar bugün
Bülent'i patlattı Zula'yı, şimdi Mutlu patlatıyor. Evet, geçen geldiğimizde Bülent patlatmış. Şimdi Gökhan, bak hemen Gökhan, Gökhan.
Koko. Güzel güzel. Bir bak bir bak.
Evet, evet.
Bir bak şuna bak.
böyle bir şey olamaz.
Ha, yemlik yapıyor derken size birer tane de hediye edebiliriz. Biz bu işi birinci sayesinde girdik, Avrupa'ya verdik.
Bu da dişi bir miski.
Bütün dükkan parası beş yüz lira harcadık.
Bak Musa abiler yemlik falan da yapıyorlar burada ha.
Öyle mi?
Büyük yemlikleri var ha.
Ee, Türk olunca malını satamıyorsun.
Arkadaşlar şunlardaki güzelliğe bakar mısınız ya?
Gökhan böyle dandik yemliklerle size dandik yemlik hediye edeyim.
Aa, burada takım takım şeyi de göstereyim bunu da.
Sabah böyle. Biraz sana vermiş miydim?
Abi bunları nerede satıyorsunuz siz?
Ha?
Kuşçulara mı satıyorsunuz?
Avrupa, Türkiye'deki kuşlar bunları beğenmiyor. Bu yemlikleri özel yaptırdık ki içlerine görüyorsun tırnak var dökülmesin diye.
Allah Allah.
Tabii bizim milletimiz yoğurt kaplarında yem veriyor. Yerlerde yem veriyor. E, Avrupa'ya veriyorduk. Sonra da bizim milleti beğenmiyor. Şimdi hediye ediyoruz. Mutlu'ya, sana, kardeşimize öyle birer tane şey diyoruz. İstiyorsanız iki tane verebiliriz.